Değerli öğrenciler merhabalar. Size bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, mevsimlerin oluşumu konusunu işlemiştik belli bir yerlere kadar. Bugün mevsim tarihleri, yani şöyle diyoruz. Mevsim başlangıç tarihleri. Evet, mevsim başlangıç tarihleri. Değerli arkadaşlar, şöyle öncelikle çizeceğim. Şöyle ortaya bir güneş çizelim. Evet, Türkçemiz çok ön planda olduğu için Türkçemizi çizeceğiz. Yanına da değerli arkadaşlar, kalemlerimiz sınırlı sayıda olduğundan dolayı bayağı bir kalemimiz vardı ama sınırlı sayıda şu anda. Gördüğünüz gibi şu şekilde değerli arkadaşlar dünyamızı ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Şöyle yeşillerle çizdik. Değerli arkadaşlar, okuyorsunuz. Diyoruz ki dünyamız ne yapıyordu? Daha önce görmüştük. Güneş etrafında saat yönünün tersinde ne yapıyordu arkadaşlar? Dolanıyordu. Saat yönünün tersindeki bir tam tur dolanışını değerli arkadaşlar yaklaşık olarak 365 gün 6 saatte tamamlıyordu. Şimdi dünyamız üzerindeki bazı verileri çizmemiz gerekiyor. Şu şekilde dünyamız arkadaşlar, şu tam ortadan bölen hayali çizgiye biz ekvator. Dünyamız şu şekilde güneş karşısında dik değil. Şu şekilde 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliğiyle dolanmaktadır. Aynı şekilleri buraya da çizersek değerli arkadaşlar, şurası ekvator, şurası gördüğünüz gibi dünyamızın kendi etrafında dolanma ekseni, şurası ekvator, şurası gördüğünüz gibi kıymetli arkadaşlar, aynısını aynı şekilde ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Biz tek tek bunların üzerinde çalışacağımız için değerli arkadaşlar buraya 21 Aralık tarihi, bunun üzerine arkadaşlar 3 ay gibi bir süre ekliyoruz. Yani Aralık'tan sonra Ocak, Şubat ve şu tarihe biz 21 Mart tarihi diyoruz. Bunun üzerine ekliyoruz değerli arkadaşlar. Nisan, Mayıs, şu tarihe de 21 Haziran tarihi diyoruz. Şuraya Temmuz, Ağustos ve buraya da 23 Eylül tarihi diyoruz. Buraya Ekim, Kasım, buraya da yeniden 21 Aralık tarihi diyoruz. Gördüğünüz gibi mevsim başlangıç tarihleri arasında yaklaşık 3 aylık bir süre söz konusudur. Değerli arkadaşlar,